Merhabalar. Şimdi uzun bir dersten sonra, bayağı uzun oldu bir önceki ders. Şimdi bu dersimizde önce şu desimal sorununu çözelim. Şimdi şöyle diyelim ki SQL'e CSV dosyasını aktarırken sadece bir tane sorun yaşıyorum. Şöyle ki price kısmındaki nokta alanı ondalık olarak yansımıyor. Bunu nasıl çözebilirim? Aslında preview alanı, mesela preview alanına bir daha gidelim şöyle. Task işte import flat file diyelim. Next, next, şöyle browse diyelim. Şunu seçtim. Şöyle 2 olsun burası. İleri dedim. Bakın şimdi şöyle. Geldim preview data'da kaydettim. Yes diyelim. Aslında preview alanında ondalık var gibi. Fakat tablo oluşunca price değerleri bütün olarak geliyor. Şöyle ki fotoğraf veya dosya ekle dedim. Birinci görsel preview alanı virgül, ikinci görsel tablo oluştuktan sonraki kısım. Şimdi tablo oluştuktan sonraki kısmı da atalım şöyle. Şimdi bakın şunu da alalım. Ctrl S diyelim. Ardından onu da ekleyelim. Fotoğraf veya dosya ekle dedim. Bir dakika. Fotoğraf veya dosya ekle dedim. Şunu seçtim. 3 numarayı. Ve Enter'a basalım. Bir bakalım bize ne diyecek burada. 17. dersimizde ChatGPT. Şimdi klasik can sıkıcı CSV import meselesi. Sorunun kaynağı neredeyse kesin. SQL Server'ın kültür format ayarı beklerken, işte virgül beklerken CSV'de nokta olması ve import aracının sütun tipini integer gibi yorumlaması. Şimdi çözüm yolları, import ekranında sütun tipini manuel belirlemen şart. Yani task'ta import flat file kullanırken product price sütununa mutlaka date type'ı, data type'ı decimal ve scale'ını 2 olarak seç. Ve I think it just it int diyorsa execution aşamasına cast'ler atılır. Aslında bu olmadı. Bunu denedik. Şimdi şöyle update CSV SQL'de noktaları virgülle değiştir. Ama sen dosyadan geliyorsun. O yüzden en doğru yaklaşım ayraç noktalı virgül, ondalık virgül. Yani mevcut dosya üzerine hızlı düzeltme. SQL oluştururken şu şekilde import et. Mevcut dosya üzerinde.
Ama SSS, SSMS import flat file en temiz çözüm. Tabloyu oluştururken tip dönüşüm importu. Sonra gerçek tabloya aktar. Şimdi hangisini kullanalım? Hangisini kullanalım? Anlamadım diye. 4 tane seçenek sundu. Şimdi 4 tane seçenek var. Hangisini kullanmamız gerektiğine beraber bakalım. Şimdi diyor ki Import flat file task import data aracını düşünerek en uyumlu pratik seçenek bizim için şu staging artı cast yöntemi. Seçenek 4'ün B numara B adımı. Şimdi sen GUI araçla import ediyorsun. Bu araç ondalık ayırıcısını Türk kültüründe virgül gibi varsayıyor. CSV dosyasındaki nokta yüzünden sütunu integer gibi yorumlamış. Staging tabloya metni string alıp sonra cast replace price as decimal yapınca SQL Server kesin doğru kesri oluşturur. Performans güvenliği 20 bin satırda çok hızlı çalışır. Nasıl uygulayacaksın? Şimdi öncelikle CSV import flat file ile product staging tablosunu al. Şöyle ki sonra staging'den gerçek tabloya aktar. Aslında biz zaten bunu aldık. Gerçek tabloya aktar. Insert into products. Bu akış senin analiz kampını. Adım adım gidelim. Adım adım gidelim. Bunu nasıl yapacağız diye soralım. Bakalım bize ne diyecek? Import flat file task ile adım adım staging artı cast akışıyla gidelim. Şimdi gerçek products tablonun product price tipi decimal 18'e 2 olmalı. 18'e 2. Önce bunu bir değiştirelim. Bakın, products tablosuna sağ tuş design dedim. Burada decimal 18'e 2. Zaten pardon, product, bir dakika, refresh yapalım burada. Product revize tablomuz. Product revize tablomuzun içeriği float değil, decimal 18'e 2 olmalı. Bunu verdik. Product is active değerinde bit yapabilir miyim acaba? Ctrl S dediğimde gayet güzel kabul etti bunu. Bir sıkıntı yok. Süper. Product revize'de çalışıyorum şu anda. Şimdi bir saniye, şöyle yapacağım. Şu product revizeyi tekrar çalıştırma. Bakın, bu şekilde geliyor. Şimdi gerçek product tablonun şimdi exec şurada db products. Bu sorgu ne işe yarıyor? Önce bir ona bakalım. New query diyelim. Execute dediğim zaman product'la ilgili olan burada şeyi verdi bana. Neyi verdi? Aslında products değil de products revize.
Şunu yazalım. Şimdi execute dediğimde şimdi tablomun ismi, oluşturma zamanı, ondan sonra sütun türleri, tamam. Sonra şurada da identity ile ilgili detay. Güzel. Peki normalde peki product revise bize identity'si otomatik artan geliyor mu? Bir bakalım. Identity specification'ı şu an no. Burayı da yes yapalım. Ctrl S diyelim. Tamam, süper. Burası da yes oldu. Şimdi devam ediyorum. Şimdi staging tabloyu oluştur. Bu tabloya fiyatı metin olarak alacağız ki nokta virgül sonra import'ta patlamasın. Şimdi şu kodu kopyaladım. Geldim. SQL'e bir dakika, yeni bir tane query oluşturalım. Yapıştırdım. Create table dbo nokta products alt staging. Siz bunu yazarsınız diye düşünüyorum elle manuel olarak. Ardından execute dedim. Tablo başarılı bir şekilde oluştu. Bakın, refresh dediğim zaman şurada staging tablomuz geldi. Şimdi product ID'ye staging'i koymuyoruz. Çünkü DB'de identity zaten otomatik artan olacak. Yani burada identity yok. Güzel. Şimdi CSV'yi staging tabloya import et. Şimdi SQL Server Management Studio'da task import flat file. Şimdi staging tabloya import etmemiz gerekiyor. Şöyle ki veri tabanına sağ tuş, task import flat file. Import flat file dedikten sonra browse ile CSV'yi seç. Browse ile next. Sonra browse ile CSV dosyasını seçtim. Sonra diyor ki new table kısmına dbo.productstaging yaz. Kopyaladım, geldim. Buraya bunu yapıştırdım. İleri dedim. İleri dedikten sonra modify nokta columns advanced ekranını kontrol et. Yani aslında bu ekran burada, gerçi şurası, pardon, şu kısım. Şimdi bu kısımda product price nvarchar 50. Bakın, product price nvarchar 50 olmalı. Evet. Burada product price float olarak geliyor. Biz bunu nvarchar 50 yapacağız. Tamam, nvarchar 50 yapalım şöyle. Kopyaladım, geldim. Nvarchar 50'ye çevirdim. Sonra diğerleri int, date, bit, int. Yani bunlar çok aşırı önemli değil zaten diğerleri. Hani sonradan da değiştirilebilir bunlar. Şurayı sadece 200 yapalım. Şurayı da 150 yapalım ki olası hata verme durumlarını, bir dakika, burası CTRL Z yapabiliyor muyum? Yapamadım. Neydi burası arkadaşlar? Product ID, product ikinci sütunumuz neydi? Bir dakika, bir geri gelelim. Tekrar ileri gidelim. Product name. Product name de burası. Product name. Tamam. Name aldık. Price, stock, created date, is active, category ID. Category ID de integer olsun şimdilik. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Sonra product ID primary key olacak. Ve burayı integer'a çevirelim. Tamam, güzel. Sonrasında ileri dedim. İleri dedikten sonra Geri geldim. Finish'te 414.09 gelmesi gerekiyor dedi. Bir bakalım başarılı oldu mu gerçekten. Şimdi şöyle table'a sağ tuşu refresh dedim. Şimdi product staging bir daha geldi. Sıkıntı yok. DBO product staging hatta iki kere gelmiş oldu. Edit top 200 row dedim. Bakın burası 414.09 oldu. Süper. Şu an istediğimiz gibi çalışıyor. İsimlere çok takılmayın lütfen. Gayet istediğimiz formatta. Şimdi gerçek tabloya aktarırken fiyatı dönüştür. CSV'de ondalık nokta ise şu anda mesela şöyle hatta şu an gerçi bunu yani bunu oluşturdu ama biz bunun içine aktarmamış olduk. Şöyle ki mesela buraya test diyelim. Test tablosu. Şimdi şunu tekrar açacağım ben. Hatta bunu bir yeni bir sorgu olarak yazalım. Select yıldız from test dedim. Test. Şu anda şöyle geliyor diyelim. Ctrl S yapalım. Bir saniye. Adım adım gidelim. Şu anda şu kısımdayım. Tablo sütun tipini nvarchar 50 yaptım. 50 yaptım. Price alanı şu an DB'de ondalıklı geldi. Tablo ismim test diyelim. Ve bunu bir gönderelim bakalım. Fotoğraf veya dosya ekle dedim. Ardından şunu seçtim ve burada Enter'a bastım. Bir gelsin bakalım. Kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Güzel. Bekliyorum gelmesini. Bakalım ne gelecek. Adım adım gidelim dedik. Şimdi sanırım şu adımda kaldık. Üçüncü aşamada. Şimdi eğer Products'a sıfırdan bu 20.000 veriyi basacaksan truncate table, aslında biz buna gerek yok. Test'ten Products'a aktar. Product ID'siz aslında ona da gerek yok. Biz sadece şurada şöyle yapsak peki şunu sadece test tablosunda design kısmında veri dönüşü veri türü değiştirme işlemi yapsam ve sonradan tablo adını değiştirsem. Yani test tablosunu kullansam işe yarar mı diye soralım. Bakalım bize ne diyecek ChatGPT. Çok iyi soru. Kısa cevap evet ama doğru rolde kullanırsan. Şu an preview adımında sen türü değiştirince staging değil final tablo gibi oluşur. Tamam. SQL Server için hiçbir fark kalmaz. Identity meselesi. Identity'm zaten otomatik. Peki aslında şu olayı kontrol etmek istiyorum. Yani bu şu an hani 414.09 ya. Yani burada birleştirecek mi işte o problem var. Şimdi ben olsam hangisini seçerdim? A. Testi final yap. Product identity yes. Product price decimal yes. Import et. Sp alt rename ile products yap. Bu kesin işe yarar.
Deneyelim. Test tablosuna geldim. Sağ tuş design. Şimdi product ID otomatik artan hale getirelim şöyle. Geldim. Yes yaptım. Ctrl S. Bunda bir sıkıntı yok. Şu anda execute dediğimde bakın bu şekilde geliyor. Peki burada nvarchar 50 yerine decimal 18'e 2 dersem Ctrl S dediğim zaman 414.09'du. 414.09 kaldı. Süper. Demek ki çalıştı diye <laughs> düşünüyorum şu anda. Small int güzel. Description 200 karakter. Date is active değerini bit'e çevirelim. Ctrl S dedim. Geldim execute dedim. Süper oldu. Yani şu an mesela test tablosunda yeni bir tane bana bir tane örnek veri ver. Insert olarak. Sorgu üzerinde test yapacağım diyelim. Bana bir tane örnek insert sorgusu yazsın bakalım product için. Şimdi tek satırlık insert, insert into dbo test'in içine ekleyeceğiz. Şöyle dekoratif masa lambası. Kopyaladım, geldim SQL'e. Şuraya yapıştırdım arkadaşlar. Insert into dbo.test'in içine ekleyecek. Siz de yani benzer şekilde yapabilirsiniz. Hani bir tane örnek isterseniz yani şuraya da yani çok eklememe gerek olan içerikler değil. O yüzden eklemiyorum. Yani siz manuel yazarsınız. Execute'a bastım. Bir kayıt eklendi dedi. Şimdi select yıldız from test. Order by product ID descending execute dedim ve dekoratif masa lambası 199.90 olarak geldi. Demek ki işe yaradı. Olumlu geri bildirimde bulunalım. Harika. İşe yaradı. Ondalık kısmı tam istediğim gibi şu anda. Böylece çözmüş olduk. Bu dersin YouTube ismi ne olsun diye soralım. YouTube ismi ne olsun? Bu dersin YouTube ismi ne olsun? Bakalım ne önerecek bize. SQL Eğitim Kampı'nın 17. dersine ne diyelim mesela? SQL Server CSV Import ondalıklı fiyat sorunu ve staging çözümü. Bence çok güzel bir içerik oldu. Bu ismi kopyaladım. Bu kadar. Bir sonraki dersimizde buradan devam edeceğiz.